Teşrifleriyle bizleri onurlandıran kıymetli muhterem Genel Başkanım, Cumhurbaşkanım, önceki dönem Gençlik Kolları Genel Başkanlarımız, çok kıymetli Genel Başkan Yardımcılarımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, delegelerimiz, belediye başkanlarımız ve her şeyden önce bu soğuk havada sabah yediden itibaren lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı bekleyen Cumhurbaşkanımızın tüm dünyadaki yol arkadaşları, kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz demek istiyorum. Sözlerime başlarken görevi başında kaybettiğimiz Doğukan İslamoğlu ve Hüseyin Murat Uysal kardeşimi rahmetle, özlemle anıyorum. Bu minvalde Filistinli şehitleri, şehit olan bebekleri, kadınları rahmetle anıyorum. Şehit Yahya Sinvar ve İsmail Haniye'nin dirayetli mücadelesinin önünde AK Parti Gençlik Kolları olarak saygıyla eğiliyorum. Ruhları şad olsun. Değerli kardeşlerim, hatırlatmak isterim. Bugün buraya sadece bir kongre yapmak için toplanmadık. Belki aranızdan bir tanesi bir Osman Gazi olur, nüvelerini oluşturur koskoca imparatorluğun. Fatih Sultan Mehmet olur, imkansız denileni başarır, karadan yürütür gemilerini. Erzurumlu Nene Hatun olur, daha yirmisinde Aziziye savunmasında bulunur, adını yazdırır tarihe. Adnan Menderes olur, ezanı Muhammediye'yi aslına çevirir. Aranızdan bu kongrede bir tane Recep Tayyip Erdoğan çıkar, Ayasofya'nın zincirlerini kırar ve aslına çevirir. Bu kongre tarihe kayıt düşmek içindir. Aklınızdan ve yüreğinizden çıkartmayın değerli kardeşlerim. Siz son yüz yılın en büyük lideri olan Recep Tayyip Erdoğan'ın gençlik teşkilatısınız. İnsanın yüreği bir cümleye nasıl sığar bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. on yedi yaşından itibaren aralıksız tam on dört sene boyunca gençlik kollarımıza hizmet ettiğim Ak Gençlik hikayemin bugün son günü. Bu dava benim hayatımın en büyük öğretmeni ve büyük bir yol arkadaşı oldu. İşte bu yüzden bugün Gençlik Kolları Başkanı olarak yaptığım son konuşmada içimde hüzün değil, büyük bir mutluluk var. iki bin yirmi bir yılında göreve geldiğimizde Türkiye'de bir Z kuşağı tartışması vardı. O dönemde birileri gençleri anlamaktan çok onları sınıflara ayırmakla meşguldü. Gençler politik olarak marjinalize ediliyordu. Z kuşağı dediler. Bunlar siyasetten anlamaz dediler. Hatta daha ileri gittiler. Bunlar yalnızca kendi çıkarlarıyla ilgilenir dediler. Öyle bir nesil dediler. Halbuki o gençler bizdik ve sadece gençtik. Ve ideallerimiz, hayallerimiz söyleyecek sözümüz vardı.
Bu ülke için yanan yüreğimiz, mücadele etmekten korkmayan bir irademiz vardı. En samimi duygularımla ifade etmem gerekir ki bizi sadece Cumhurbaşkanımız görüyor ve anlıyordu. Ve Cumhurbaşkanımız gençlerin gerçek potansiyeline seslendi. iki binli yılların Türkiye'si sizin aydınlık ve güzel Türkiye'niz olacak dedi. İşte bu düşünce gençlerin yıllardır duymak istediği bir hakikatin ilanıydı. Gençler bu iradeyle siyasetin merkezine, en güçlü pozisyonlara taşındı. iki bin yirmi üç siyaseti gençlere yönelik algı siyasetinin sonu oldu. Tam beş milyon genç hayatlarında ilk kez sandık başına gitti. İlk oylarını kullanırken yalnızca siyasi bir tercih yapmadılar. Aynı zamanda bu ülkenin kaderine yön verecek bir iradeyi ortaya koydular. yirmi sekiz Mayıs'ta sandıklardan çıkan sonuç güçlü bir haykırıştı. Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin gençlerine güvendi. Türkiye'nin gençleri de yirmi birinci yüzyılın sarsılmaz markası Recep Tayyip Erdoğan'ı yirmi sekiz Mayıs'ta yeniden Cumhurbaşkanı seçti. İşte bu yüzden AK Parti'nin iki bin yirmi üç gençlik politikaları siyasette bir devrimdir. Bu devrimin lideri Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Zira AK Parti'nin bu adımları diğer partileri de gençlik politikaları konusunda bir şeyler yapmaya mecbur bıraktı. Biz de isterdik siyasette gençlerin önüne konulan bariyerleri kaldırmak için Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği siyaset üstü mücadeleye omuz vermelerini. Ama onlar değerli kardeşlerim gençler için proje üretmek yerine ceplerinden kart çıkartmayı tercih ettiler. Çok partili hayatımıza geçtiğimizden bu yana seçimde, her seçimde milletimizden kırmızı kart gören bir partinin hala cebinde kart gezdirmesi elbette üzücüydü. Ama biz bu mücadeleyi parti ayırmaksızın tüm gençler için verdik. Onlar ise ne yazık ki sanal kampanyaların önüne gidemediler. Siyaset arenasını İzmir Körfezi gibi kirlettiler. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gençlerin yalnızca seçimden seçime hatırlandığı o atıl düzeni tarihe gömdü. Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek affınıza sığınarak sadece bir konuda düşüncemi ifade etmek istiyorum. Şimdi gezi anmaları çapulcu seviciliği üzerinden yine bizi tehdit etmeye kalkıyorlar. Buradan sokaktan medet uman milli irade düşmanlarına seslenmek istiyorum.
Ve bugün bu salonda olan tüm kardeşlerimiz adına hatırlatmak istiyorum. Gezi bir vandallıktı, Gezi bir darbecilikti, Gezi bir yağmacılıktı, Gezi bir işgalcilikti. Gezi bu ülkenin itibarını batılı efendilere peşkeş çeken eziklerin adeta kaos planıydı. Bugün yeni bir Gezi olur mu hayalini kuranlara Ak Gençlik olarak Ankara'dan sesleniyoruz. Bir daha bu ülkenin bir karış sokağını işgal etmeye kalkışırsanız milli iradenin asli unsuru olan biz gençleri karşınızda göreceksiniz. Zira Ak Gençlik bunun lokomotifi olmaktan bir an olsun dahi asla geri durmaz. Değerli Cumhurbaşkanım, siz bize çok şey öğrettiniz. Suriye'de mazlumlara kol kanat gerip bize ensar olmayı öğrettiniz. Seçimlerden hemen önce oy kaygısı ile mülteciler konusunda geri adım atmanızı beklerken siz bir lider olarak herkese en büyük insanlık dersini verdiniz. Belki seçim kaybetmek mahasına mazlumun kimliğini sormayız diyerek bize merhametin her şeyden kıymetli olduğunu öğrettiniz. Sizin kararlılığınızla Suriye ve mazlumlar özgürlüğüne kavuştu. Libya'da bir deniz gibi dalgalandınız. Diplomasinin sert rüzgarları asla sizi sarsmadı. Avrupa'nın tehditleri sizi durduramadı. Siz Türkiye burada dediniz. Siz bize zorluklara boyun eğmediğimizde haklı olanın sonunda mutlaka kazanacağını öğrettiniz. Karabağ'da on yıllarca süren sessizliğin ardından yükselen ezanların, dalgalanan bayrakların, göğe yükselen duaların sesi oldunuz. Bize adalet için savaşanların asla kaybetmeyeceğini öğrettiniz. Her seçimde, her mahallede, her sokakta bu kardeşlerimiz bu kararlılıkla mücadele etti. Sayın Cumhurbaşkanım, bizim sizle hikayemiz parya muamelesi görüp itilip kakılan gençlerin hikayesi. Bu hikaye beş cephede bağımsızlık mücadelesi veren bir milletin hakiki evlatlarının hikayesi. Evet, önümüzde kat edilecek çok daha mesafe, söylenecek çok şarkı, anlatacak çok hikaye var. Ama biliyoruz ki bu hikayenin kahramanı sizsiniz. Bu hikaye seçim çalışmasından, saha çalışmasından dönerken kaybettiğimiz Betül Önderoğlu kardeşimizin hikayesi. Bugün Ak Gençlik olarak daha güçlü bir şekilde yeniden Bismillah diyoruz. Şimdi bu mukaddes görevi Yusuf İbiş kardeşimize devrederken içim çok rahat, yüreğim çok huzurlu. Çünkü biliyoruz ki Yusuf kardeşim bu bayrağı daha da yukarılara taşıyacak, Ak Gençlerin sesi olacak, Ak Gençlerin nefesi olacak. Sayın Cumhurbaşkanım, Sizlerin huzurunda eşim Büşra Nur Hanım'a, oğlum Akif Burak'a ve sizlerin Ankara'ya taşınacaksın talimatından sonra bizleri yalnız bırakmayan canım annem Nur İnan ve kıymetli babam Emin İnan'a çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, sizlerin huzurunda tek bir gün dahi of demeden, yorulduk demeden büyük bir fedakarlıkla çalışan yol arkadaşlarıma, M Y K'ma, M K Y K'ma büyük bir takım oyunu ortaya koyduğumuz İl Gençlik Kolları Başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizlere her zaman omuz veren Sayın Bakanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Muhabbetiyle gençlik kollarımızı her daim destekleyen Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Ayşe Keşir'e, dört sene boyunca bizlere en güçlü desteği veren, saatlerce beraber çalıştığımız Teşkilat Başkanımız Sayın Erkan Kandemir Beyefendi'ye ayrıca çok teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürüm bana her daim güvenen, hayatımdaki maddi manevi her şeyi borçlu olduğum, yolumuza ışık tutan, gölgesinde siyaset yapmayı layık gören, kendisiyle geçirdiğimiz her dakikayı çocuklarımızın dağlara taşlara yazacağı liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızadır. Değerli kardeşlerim, başkanınız olarak son sözlerimi söyleyip sizlerle helalleşip konuşmamı bitireceğim. Tarih bir kez daha önemli bir görevi omuzlarımıza yüklüyor. Şartlar hazır, coğrafyamız hazır. Bir kez daha çağırıyor. Dünyanın tüm mazlumları Recep Tayyip Erdoğan'ı çağırıyor. Biz yirmi üç senede milli iradenin üstünde hiçbir güç tanımadık. Milli iradenin vuku bulduğu gün, milletimizin, kadınlarımızın ve gençlerimizin ayakta olduğu gün, iki bin yirmi sekizde liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı seçmek siz Ak Gençlerin asli görevidir. Evet, Ak Gençlik hakkını helal et. Ak Gençlik hakkını helal et. Ak Gençlik hakkını helal et. Bil ki bu mukaddes dava, bu mübarek dava, bu kutlu lider, bu mübarek lider sadece ve sadece size emanet. Kalın sağlıcakla.
Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanımız Eyyüp Kadir İnan'a veciz konuşmalarından dolayı teşekkürler sunuyoruz.